Ben Mehmet Aktaş. Gaziantep'te yaşıyorum. Kozluca Mahallesi, Sabri Karslıgil Sokak. Mahallemiz bu. Depremzedeyim ben. O günleri bir daha Allah yaşatmasın. Burada kaldığım için dört tane çocuk ve ben sağ selim çok şükür Allah'ın izniyle bu evde çıktık sağ olarak. Yani kimisi ayakkabına çıktı, kimisi yanlıya, kimisi üzeri hiçbir şey yokturdu.
Çıplak ayak. Evet.
Sağda solda üzerine temin ettik. Yani çok zordu. Allah'ım bir daha yaşatmasın. Yaşayanlara da Allah yardım eylesin. Devletimiz söz verdi. Ben dedi kira yardımı yapacağım dedi. Yaptı. Taşıma yardımı yapacağım dedi. Yaptı. Bir sene içinde evlerinizi size teslim edecek dediler ama biz inanmamıştık.
Çok çabuk oldu maşallah.
Bir sene içinde kim yapacak, nereden olacak, ne yapacak?
Çok yıkım olduğu için tabii ki.
Ee, bütün her yer yıkıldı. Olamaz dedik yani zannetmedik ama çok şükür pazar günü bir tam verdiği sözün bir sene içinde dedi. Aynı verdiği günde de anahtar teslimi yapacak. Çok güzel. Murat Kurum e, bayağı güzel çalışmalar yaptı ve çalışmalarına devam ediyor. Söz verdiler, verdikleri sözlerini de tutuyorlar. Allah razı olsun kendilerine. Allah'ım yaşatmasın o günleri kendilere.
Allah yardımcıları olsun inşallah.
Allah yardımcıları olsun.
Kaza bela kötüsünü vermesin.
O günleri göstermesin kendilere. Çok kötü gündü, çok kötü. Yani kelimelerle anlatılmaz. Yaşayan bilir onu.